Herkese merhabalar. Harun Hoca Anlatıyor YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben makine mühendisi Harun. Bugün sizlerle birlikte bir boyutlu ısı transferi ile ilgili basit bir problemi ele alacağız. Daha sonra ANSYS'te bu çözümlemeyi yapacağız. Teorik ve ansys hesaplama arasındaki farkların ne olduğunu, sonuçların tutarlı olup olmadığını değerlendireceğiz. Arkadaşlar öncelikle bir boyutlu ısı transferine bakalım. Bir levhamız var. Levhamızın sol tarafı otuz beş derecede, sağ tarafı da seksen beş derecede bulunmaktadır. Uzunluğu da sıfır nokta yedi metredir. Şimdi e, burada e, bizim merak ettiğimiz acaba x'ten sıfır nokta üç metre, yani tam şuradaki sıcaklığın kaç olduğunu merak ediyoruz. Arkadaşlar öncelikle bunu teorik olarak çözelim. Bildiğimiz gibi düzlem duvarda bir boyutlu ısı iletimi d kare t bölü dx kare ile bulunuyor. İki tarafın ilk olarak integralini alalım. İki tarafın integralini alırsak sol tarafta dt bölü dx, sağ tarafta sabit, sabitin integrali c bir olsun. Daha sonra tekrar integral alalım. Sol tarafta tx gibi bir fonksiyon, sağ tarafta c bir çarpı x, bir de ikinci olarak ne gelir? C iki sabitimiz gelir arkadaşlar. Değerli arkadaşlar bu bizim genel denklemimiz. Şimdi sınır şartlarını kullanarak bunları bulmaya çalışalım. İlk sınır şartımız x'in sıfır olduğu noktada sıcaklığımız otuz beş, x'in sıfır virgül yedi olduğu noktada sıcaklığımız seksen beş derece. İlk sınır şartını koyalım. X yerine sıfır koyduğumuz zaman c bir çarpı sıfır artı c iki eşittir otuz beş. Buradan c ikinin otuz beş derece olduğunu buluruz sevgili arkadaşlar. İkinci sınır şartını koyalım. T sıfır virgül yedi eşittir C bir çarpı sıfır virgül yedi artı C iki eşittir seksen beş derece olacak. Baktığımız zaman burada C biri bilmiyoruz. sıfır nokta yedi ile çarpmışız. C ikiyi bulmuştuk. otuz beş derece eşittir seksen beş derece olacak. Şuradan devam edelim. C bir çarpı sıfır virgül yedi eşittir otuz beşi karşı tarafa atıp çıkarttığımız zaman elli. Arkadaşlar buradan da C bir değerimizin kolay bir şekilde yetmiş bir virgül dört yüz yirmi sekiz derece olduğunu buluruz. Değerli arkadaşlar şimdi bu ifadeleri yerine yazıp T x'i elde edelim. T X eşittir. C birimiz kaçtı C birimiz?
yetmiş bir virgül dört yüz yirmi sekiz derece çarpı x artı x L mesafemiz C iki yani otuz beş derece yapıyor. Şimdi burada sıfır nokta üç metreyi merak ettiğim için sıfır nokta üçü yerine koyuyorum. yetmiş bir virgül dört yüz yirmi sekiz çarpı sıfır virgül üç artı otuz beş. Arkadaşlar buradan sıfır nokta üç metredeki sıcaklığımız, hesap makinesinden bunu yapabilirsiniz. elli altı virgül dört yüz yirmi sekiz derece olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunu ansys programında yapalım. Bakalım oradaki sonuçla buradaki sonuç birbiriyle tutarlı mı? Hemen buradan Fluid Flow yani Fluent'i çift tıklıyoruz. İlk olarak geometrimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Burada Import Geometry deyip SolidWorks'te çizdiklerinizi buraya aktarabilirsiniz. Ama ben doğrudan burada Design Modeler'de çizim yapacağım. Design Modeler'ı kullanıyorum. Diğer bir seçenek Space Claim. Oradan da çizim yapabilirsiniz. Çok kullanışlı bir programdır orası da. X, Y iki boyutlu çalışma yapacağız arkadaşlar. Hemen şuradan Sketching'e geliyoruz. Hemen Rectangles yani iki noktayla dikdörtgen oluşturacağız. Dikdörtgenimizi küçük yapalım. Hemen boyutlandırmasını veriyorum. Arkadaşlar genişliğimiz sıfır nokta yedi metreydi. Yüksekliğimiz, belli bir yüksekliğimiz yok. Bunu ben sıfır nokta beş metre aldım kendi kafamdan. sıfır nokta yedi metrede soruda verilen levhamızın genişliği. Şimdi şurada konsepte geliyoruz. Surface oluşturuyoruz çizgilerden. Generate diyoruz. Gördüğünüz gibi bir levhamız oluştu. Şimdi bu design modelleri kapattım. İkinci olarak mesh kısmına geldim. Meshlememizi yani ağ örgümüzü gerçekleştireceğiz. Mesh arayüzü de açılıyor. Sizin bilgisayarınız daha hızlı olursa buraları çok daha hızlı açabilir. Önce burada ağ örgümüz için minimum hücre boyutu tanımlayacağız. Onu da nasıl yapılacağını gösterelim. Arkadaşlar şurada mesh'e geliyorum. Element size'a geliyorum. sıfır virgül sıfır sıfır beş yani e, binde beş metre arkadaşlar. Generate mesh diyorum.
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi boyut beş milimetre. Siz istiyorsanız bunu daha küçük yapabilirsiniz. Yeterli. Daha hassas çözüm isteyenler bunu bir milimetreye kadar düşürebilir. on dört bin hücremiz olmuş. Şimdi gelelim sınırlarımızı tamamlamaya. Arkadaşlar bu bizim levhamız. Levha. Sistemin sol tarafı otuz beş derecede tutulan taraf. Sağ tarafı ise seksen beş derecede tutulan taraf. Alt ve üst tarafı birazdan Fluent'te tanımlamamda göreceksiniz. Sistem tarafından çözüme bırakıyorum. Yani herhangi bir sınır koşulu koymuyorum. Arkadaşlar şu anda burada işlemimiz tamamlandı. Burayı kapatabiliriz. Mesh işlemimiz tamamlandı. Sağ tıklıyorum. Update diyorum. Şu kahverenginin mavi tik olması için. Üçüncü olarak setup kısmına geçeceğiz. Setup kısmında sınır koşullarını belirleyip sisteme çözdürme yapacağız. Çözdürmeyi yaptıktan sonra teorik kısımda yaptığımız sıfır nokta üç metredeki ortalama sıcaklık değerini hesaplayacağız. Bakalım teorik değerle ANSYS'teki değer birbiriyle ne kadar tutarlı. Gördüğünüz gibi mavi tik oldu. Şimdi setup kısmına geçiyorum. Şu sol alt taraftan programın hangi işlemi yaptığını takip edebilirsiniz. Double precision, hassas çözüm. Bakın dimension boyut iki boyutlu oldu. Start diyelim ve Fluent'i başlatalım. Arkadaşlar ilk olarak enerjiyi aktif ediyoruz. Models, enerji, enerji equation on yapıyorum. OK dedim. Yer çekimimiz yok. Çünkü yer çekimine maruz kalacak bir e, herhangi bir hava ortamı ya da sıvı hareketi yok. Materyallerimiz arkadaşlar hava ve alüminyum. Zaten hava ile işimiz yok. Sadece bir levha üzerinde çalışma yapacağız. Burada levhamız şurada gördüğünüz gibi fluid görünüyor. Bunu solid yapıyoruz arkadaşlar. Yani katı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi alüminyum. Başka bir malzemede incelemek istiyorsanız onu da yapabilirsiniz. Ancak başka bir malzemede yapsanız sonuçlar değişmez. Sınır koşullarıma geliyorum. Sol taraftaki kısmım bir açılsın.
Evet arkadaşlar, sol tarafım sıcaklık sınır koşuluna bağlı. Burada gördüğünüz gibi sıcaklıklar Kelvin cinsinden verilmiş. Sol taraf otuz beş dereceydi. Yani otuz beş santigrat derecede tutuluyor. Bunu Kelvin'e çevirelim. Yani üç yüz sekiz nokta on beş. Sağ tarafım ise seksen beş derecede duruyor. Onu da Kelvin'e çekip çevireceğiz şimdi. üç yüz elli sekiz nokta on beş derece olacak. Sıcaklık sınır koşulu üç yüz elli sekiz nokta on beş derece. Son olarak şurada sisteme bıraktığım, yani hiçbir şekilde buraya sınır koşulu falan girmiyorum. Üst ve alt taraf tamamen sistemsel çözüm. Yani levhanın sağ ve sol tarafındaki sıcaklıkla birlikte çözüm. Yani via system coupling dedim. Apply, close dedim. Arkadaş şu an, şu an sınır koşulu işlemlerinin hepsi tamamlandı. Geldiğim zaman şurada methods var. Benim çözümlemem çok basit. Gördüğünüz gibi burada farklı seçenekler var ama burada türbülans, momentum etkileri falan görülmediği için burada ben doğrudan çözüm basamağına geçiyoruz. Run calculation. İterasyon adımı çok basit, iterasyonla yüz iterasyonla dahi çözecektir. Tabii ki initialize yapıyor öncesinde. OK dediğimiz zaman çözümlememizi yapacak. İşlem basamaklarını ekrandan takip edebiliriz. Konsolda da gördüğünüz gibi bazı bilgiler veriyor. Evet, yedinci adımda gördüğünüz gibi çözüm tamamlandı diyor arkadaşlar. Solution is converge. Şimdi burada biz sıfır nokta üç metrede sıcaklığı inceleyeceğiz ama bazı arkadaşlar e, buradan kontür görüntülemeyi de yapmak isteyebilirler. Kontür görüntülemek istiyorsak buradan örneğin sıcaklık kontürünü görüntüleyelim. Şuradan tamamını seçelim. Görüntüle dediğimiz zaman gördüğünüz gibi sıcaklık dağılımı soldan sağa doğru gidiyor. Arkadaşlar yukarıdan aşağı hiçbir sıcaklık dağılımı yok. Zaten bir boyutlu olduğu için sıcaklığın sağdan sola, soldan sağa hareket etmesini istiyoruz. Tabi sağ taraf daha sıcaklık olduğu için, sıcak olduğu için sağdan sola doğru bir hareket söz konusudur. Ve bu hareket lineerdir. Lineer olduğunu nereden anlıyoruz? Bakın denklemimiz burada. Arkadaşlar denklemimiz burada. Bu birinci dereceden lineer bir denklemdir. Yani benim beklediğim sıcaklığın ne olması? seksen beşten otuz beşe doğru lineer bir şekilde hareket etmesini bekliyorum. Yani burası daha düşük sıcaklık, burası daha yüksek sıcaklık. Şimdi gelelim fluent kısmıyla işimiz bitti. Fluent kısmını kapatıyoruz. Acaba sıfır nokta üç metrede sıcaklıklar ne olacak? Ortalama sıcaklığı bulmaya çalışalım. Bunun için çözüm kısmına geleceğiz.
Bizim burada bulduğumuz sıcaklık elli altı virgül dört yüz yirmi sekizdi arkadaşlar. elli altı nokta dört yüz yirmi sekize iki yüz yetmiş üç nokta on beş, yani bunu Kelvin'e çevirirsek üç yüz yirmi dokuz virgül beş yüz yetmiş sekiz Kelvin'lik bir sıcaklık varmış. Nerede? X'in sıfır nokta üç metrede olduğu konumda. Şimdi bakalım Workbench'te nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Result kısmına geliyoruz. Yani sonuçlar kısmına. Sol alt tarafta C F D post'un başlatıldığını söylüyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi levhamız burada. Öncelikle levhamızın sıfır nokta üç metredeki sıcaklığını incelemek istediğimiz için oraya bir çizgi atıyoruz. Yani line atıyoruz. Line'ımızı atalım. Line'ımız nerede? sıfır nokta üçte. Ayrıca Y'nin de sıfırdan başlayıp sıfır nokta beşte bitmesini istiyorum. Evet, çizgimizi attık. Değerli arkadaşlar, şimdi bu çizgimizdeki sıcaklığı hesaplamak istiyoruz. Şurada calculator hesaplayıcı var. Function calculator. Şimdi burada gördüğümüz fonksiyon ortalama istiyoruz arkadaşlar. Location dediği line bir, yani birinci çizgi üzerinde. Basınç istemiyoruz. Ne istiyoruz? Sıcaklık istiyoruz. Calculate diyelim. üç yüz yirmi dokuz nokta beş yüz otuz iki Kelvin. Peki biz az önce teorik çalışmada ne bulmuştuk? üç yüz yirmi dokuz nokta beş yüz yetmiş sekiz. Arkadaşlar üç yüz yirmi dokuz nokta beş yüz yetmiş sekiz burada bulduğumuzda üç yüz yirmi dokuz nokta beş yüz otuz yedi. Hemen yüzde hesabı, yüzde hatasını bulalım. üç yüz yirmi dokuz nokta beş yüz otuz iki. üç yüz yirmi dokuz nokta beş yüz otuz iki Kelvin. Hemen yüzde hatayı hesaplayalım. Nasıl hesaplayacağız? Ee, ilk değer üç yüz yirmi dokuz nokta beş yüz yetmiş sekiz eksi üç yüz yirmi dokuz nokta beş yüz otuz iki bölü, yani ilk değer eksi son değer bölü ilk değer çarpı yüz. Hemen bunu hesap makinesinde hesaplıyoruz. üç yüz yirmi dokuz nokta beş yüz yetmiş sekiz eksi üç yüz yirmi dokuz nokta beş yüz otuz iki bölü üç yüz yirmi dokuz nokta beş yüz yetmiş sekiz eşittir çarpı yüz. Arkadaşlar yaklaşık olarak yüzde sıfır nokta sıfır on üçe tekabül ediyor. Bu da çok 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 cüzi ve ihmal edilebilir bir hata. Evet, bu çalışmamızda bir boyutlu ısı transferinin teorik ve Fluent'te ansys programı aracılığıyla karşılaştırılmasını yaptık. Teorik sonucun normal sonuca çok fazla yakınsadığını gördük. Umarım faydalı olmuştur. Harun Hoca anlatıyorlar bir videoda sona erdi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.